İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u daha iyi tanımak, tanıtmak, gelecek nesillere aktarmak için Osmangazi Belediye'mizce düzenlenmiş olan bu etkinlikten dolayı Osmangazi Belediye'mize teşekkür ediyoruz.
Kur'an'daki oku asla yazılı bir metni gözünle takip et demek değildir. Zihnin ve kalbinle sözün değerini yücelt demektir. O bakımdan Mehmet Akif'e gençlerden mektup yarışması ve benzeri çalışmaları yapan Osmangazi Belediye'mizi bir kere daha başkanımızın şahsında hem tebrik hem kendilerine teşekkür ediyorum.
Bu yarışma ile gençlerimizin okuyarak İstiklal Marşı hangi şartlarda yazılmış, ne için yazılmış ve o gün ile bugünü mukayese ederek gençlerimizde bir bilinç oluşturdu. İstiklal Marşı'nın yazılışı ve o günün şartlarında bu marşın yazılmasına vesile olan şartlar, sebepler ve bugünün Türkiye'sinde, bugünün dünyasında bunu okuyarak bu gençlerimiz Mehmet Akif'e mektup yazdılar.